Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün bir kitap ayracı yapacağız. Bu kitap ayracı gerekli olan makas, A4 kağıdı ve bantlar. Renkli bantlar olmasına gerek yok. Normal bantlar da olur. Ben arkası süslü olsun diye renkli bantları tercih ettim. Renkli A4'leri kullanarak da yapabiliriz. Bu A4 genellikle 0,5 A4 gerekiyor. Ben hem bir elimle tutup hem bir elimle nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama bugün gelecek zaten. Çünkü ne kadar? Evet arkadaşlar, ben bunu hemen böyle katlayıp kesiyorum. Evet arkadaşlar, böyle katlıyorsunuz. Sonra bize gerekli olan sayfası bu tarafı değil, bu taraf. Bu tarafı da böyle normal bir şekilde kesiyoruz. O zaman ben keserim çünkü tek elimle kesip keserimle yapamıyorum. Keselim. Evet arkadaşlar, bize böyle büyük tarafı değil, şöyle küçük tarafı lazım. Biz bunu böyle ikiye katlıyoruz. Hemen katlayalım şuradan. Şöyle ikiye katlıyoruz normal bir şekilde. Biraz daha şey yaptım. Sonra iki tarafını da eşit bir şekilde şöyle, zaten herkesin yapabileceği bir şey. Böyle. Ama daha sabitli yapabilmek için şöyle yapıp, ay, göremiyorum. Şöyle çekelim. Şöyle ikiye katlayıp bunu bu tarafa, bunu da böyle tam şu tarafa olarak katlıyoruz. Sonra önemli olan bu tarafta. Evet arkadaşlar, sonra şimdi şöyle şu tarafa güzelce yapıştırıyoruz. Ben şuna yapıştırıyorum, zaten bitiyor. Bunu da bitirelim. Şöyle makası şuradan kesiyorum. Minnacık bant bile yeter. Minnacık bant bak yeter de küçük küçük de bant verirsiniz ama ben boş. Şuradan böyle bir bant alalım. Arkadaşlar <laughs> bant bitmiş. Bitmemiş. Evet arkadaşlar, bunu böyle katlıyoruz yani çünkü burasının bir olması için. Sonra bunları böyle içten katlayacağız kalp şekli olsun diye. O yüzden ben böyle yapıp sonra biraz buradan kesiyorum ki kalp şeklini alabilelim. Burasını kitaba sokacağız. Bu kadar yeterli. Şöyle bir şuralardan katlıyoruz. İlk önce bakalım, sonra şey yapalım. Yetmeyebilir.
İlk önce örnek olarak sonra düzeltiriz. Ya da çok büyük olmuş olabilir. Şuralardan uzun gelebilir. O zaman şöyle tekrar kesebiliriz. Benimki de uzun geldiği için ben daha büyük. Arkadaşlar olmadı. O yüzden böyle bir şekilde düz de daha aşağı kestim. Buraları da kestim. Ay. Net bozulmuştu arkadaşlar. Şimdi tek elle de zor oluyor. Çok katlamış da olabilirim. Tek elle göremiyorum çünkü. Yani kameradan ne kadar şey yapabilirsem. İnşallah oluyordur. Şuradan bakalım. Kalbimiz şekilleniyor. Evet. Şuradan. Arkadaşlar olmuyor gibi geliyor bana. Evet olmadı. Bunlar hep küçük katlanır. Yani bunun yuvarlak bir kalp olacağını beklemeyin. Çünkü böyle katladığımız için, ama siz yuvarlaklaştırabilirsiniz. Bunları bantlayacağız daha sonra. Evet arkadaşlar bizim kalbimiz böyle oluyor. İstiyorsanız şurayı bence daha şey yaptıralım. Daha az. Evet diğeri. Evet bence böyle daha güzel oldu. O zaman biz şu kenarlarını bantlayalım ve son halini yazılar yazarak süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi bunu yaptık ve biz şöyle şöyle çizgiler çizeriz. En son halini size gösteririz.
Evet arkadaşlar bu böyleydi. Hemen hızlıca. Bunu böyle koyunca böyle gözükmeyeceği için ben bunları hep böyle koyuyorum. Ben böyle koyuyorum. Evet arkadaşlar benimki böyleydi. Sizinkilerinizi yapın ve altta yorum olarak gönderiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.